Uşak Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde modern eğitim anlayışı ve donanımlı akademik kadromuzla spor bilimleri alanında öncü bireyler yetiştiriyoruz. Beden eğitimi ve spor, antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği ve rekreasyon bölümlerimizde alanında uzman personelimizle öğrencilerimizin mesleki bilgi ve becerilerini en üst seviyeye çıkarmayı amaçlıyoruz. Teorik ve uygulamalı derslerimiz öğrencilerimize üniversitemize ait modern tesislerde eğitim alma fırsatı sunar. Olimpik stadyum, spor salonları, kapalı yüzme havuzu ve fitness salonu gibi tesislerde teorik bilgilerini pratikte uygulama şansı buluyorlar. Mezunlarımız geniş iş olanaklarına sahip, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, spor kulüpleri, belediyeler ve turizm sektörü gibi alanlarda kariyer yapabiliyorlar. Ayrıca akademisyenlik, kendi işlerini kurma ve kişisel antrenörlük gibi fırsatlar da mevcut. Sosyal, sportif ve kültürel etkinlikler de fakültemizin önemli bir parçasıdır. Uşak Üniversitesi Spor Kulübü'nde spor müsabakalarına katılabilir, seminerler, doğa yürüyüşleri ve eğlence aktiviteleriyle sosyal becerilerini geliştirebilirler. Uşak Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi, spor bilimleri alanında kendini geliştirmek ve bu alanda kariyer yapmak isteyen tüm gençleri bekliyor. Gelin, birlikte sporun ve bilimin ışığında geleceğe emin adımlarla yürüyelim.